Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Gökberk Demirci'nin başrollerinde olduğu Köy Düğünü setinden özel ve muhteşem kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, yakışıklı oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.